Şimdiki konumuz Excel'de grafikler. Grafik oluşturmak için bir tabloya ihtiyacınız var. Bu tablonun sütun başlıkları olmalı ve satır başlıkları olmalı. Başlıkları unutmamak gerekiyor. Daha sonra veriler olacak tabloda. Bundan sonra yapmanız gereken en baştan itibaren başlayıp seçimi yapmak. Seçimi yaptıktan sonra ekle tabına geliyoruz. Göreceğimiz grafik sütun tipindeki grafikler. Buradan istediğiniz türde bir grafiği seçebilirsiniz. Grafik seçtikten sonra grafik otomatik olarak sayfaya ekleniyor. Grafiğinize başlık verebilirsiniz. Kendisi rastgele bir başlık veriyor. Onun yerine siz daha düzenli bir başlık verebilirsiniz. Grafik seçiliyken yukarıda tasarım tabı var. Tasarım tabında grafik öğesi ekle butonu mevcut. Grafik öğesi ekle butonundan grafiğin üzerine parçalar ekleyebiliyorsunuz. Tüm parçalar burada. Bakın yatay eksen, dikey eksen, gözüküp gözükmemesini buradan ayarlıyorsunuz. Eksenlerden. Eksen başlıkları ekleyebiliyorsunuz. Yatay eksene bir başlık ekleyelim. Birinci yataya tıkladım. Gelip buraya başlık ekledi. Kendim gelip buradan manuel onu değiştirebilirim. Grafik başlığı, bu üstteki başlık, onun gözüküp gözükmemesini, nerede gözükeceğini ayarlayabiliyorsunuz. Veri etiketleri, bu grafiğin üzerindeki simgelere, renkli simgelere verileri ekleyebiliyorsunuz. Veri tablosu ekleyebiliyorsunuz. Bakın alta geldiğimde otomatik gösteriyor. Bir veri tablosu ekliyor. Hata çubukları ekleyebiliyorsunuz. Bu bakın değişen şeyler hata çubukları. Bunları ekleyebiliyorsunuz. Kılavuz çizgileri ekleyebiliyorsunuz. Ya da gösterge ekleyebiliyorsunuz. Bu sağdaki kısmın adı gösterge. Eğim çizgisi ekleyebiliyorsunuz. Burada eğim çizgileri mevcut. Bir tanesini ekleyelim. Doğrusala tıkladım. Hangisine göre eklemek istiyorsun diyor. Ankara'ya göre yapsın. Tamam'a tıkladım. Bir eğim çizgisi ekledi. Grafikte satır sütunların yerini değiştirebiliyorsunuz. Bakın burada satır sütun değiştir var. Tıklayalım. Satırlarla sütunların yerini ters değiştirdi.
Veri seçten veri ekleyip silebiliyorsunuz. Tıkladığınızda listeleri gösteriyor. Bakın İstanbul, Ankara, İzmir. Yeni eklemek istiyorsanız ekle diyorsunuz. Seçip ekliyorsunuz. Ya da var olanı kaldırabiliyorsunuz. Hemen bir tane ekleyelim. Buraya Manisa diyelim. Tekrar grafiğime tıkladım. Tasarım tabı, veri seç, ekle, seri adı, serinin değerleri, değerleri seçtim. Tamam'a tıkladım. Manisa'yı da ekledi. Devam edelim. Grafiğin türünü değiştir var. Buradan grafiğinizin şu gözüken türünü değiştirebiliyorsunuz. Vazgeçtiğiniz farklı bir şey yapmak istediğiniz gelip değiştirebiliyorsunuz. Biçim tabından da görünüşü değiştiriyorsunuz. Her birine tek tek tıklayıp grafiğin üzerindeki öğelere buradan renklerini, görünümünü değiştirebiliyorsunuz. Bir başka grafik türü görelim. Pasta şeklindeki grafikler. Örnek olarak İstanbul'daki ürün satışlarını pasta grafik şeklinde göstereceğim. Bu şu şekilde yapılıyor. Ürünleri seçtim. Klavyeden kontrol tabına basıyorum. İstanbul'un olduğu yeri sütunu seçtim. Ekle pasta grafiği, pasta grafiği. Grafik öğelerini de ekleyelim. Bir başka pasta grafiği ekleyelim. Bu sefer tersten ekleyelim. Monitör satışlarının pasta grafiğini ekleyelim. Ürünleri seçtim. Ürünlerin başlığını seçtim. Kontrol tuşuna basıyorum. Monitörün olduğu kısmı seçiyorum. Ekle pasta grafiği, pasta grafiği. Bu şekilde pasta grafiği de oluşturabilirsiniz. Pasta grafikleri tek seri için oluşturuluyor. Diğer sütun grafikleri birden fazla seri için oluşturuluyor. O yüzden pasta grafiklerini oluşturması farklı.
Diğerinde baştan itibaren seçmiştik. Ekle deyip sütun grafiği eklemiştik. Pasta grafiği eklerken de sadece bir tanesini kontrol tuşuyla seçiyoruz. Daha sonra ekle pasta grafiği, pasta grafiği.